Olacak. Bak adam milyon, milyonu bütün aşıları buluyor. Almancı bizim. Türk.
Ha.
Bugün yazıyor.
Ha.
8 zenginin.
Ha bak adam slip mayo giymiş işte.
Ya bir tek o var işte. Bir tek.
Bir de ben.
Ha bir de sen.
Giymiş.
Giymiş canım, o hep giyiyor adam.
E ben de giyiyorum. Bak işte özel insanlarız.
Yakışıyor mu?
Parmakla gösteriliyoruz.
Ne bileyim ben hoşlanmıyorum. Sen giy tabii.
Evet.
Gençsin, istiyorsun giyersin. Hiç yakışmıyor.
Dizimin altına kadar o şortları da giyemeyeceğim. Güneş görmek için bu sonradan bu şort çıkmış.
Ama
Eskiden git bak Tarık Akanlar, Kadir İnanır'ın gençliğinde hep slip mayo vardı.
tabii tabii tabii. Evet evet. Yo, babanın zamanında da şeyden
James Bond hep slip değil de o şort mayolardan.
şort mayolar giyerdi baban. Hiç silip.
Tamam böyle paçalarının altına kadar giymezlerdi.
Zaten ben de sana öyle diyorum o çocuk.
Bulamadım.